Onun için fırçalarımızı heder etmemeliyiz. Şöyle siyaha boyayıp ince fırçayla şu kenarlarını, belli oluyor mu bilmiyorum ki e, şeyle, kamerayla. Şöyle. Tamam. Şu uç kenarlarını gördüğünüz gibi fırçayla şu uç kenarlarını belirtiyorum. Tekrardan üstünden geçiyorum. Belirginleşti. Şimdi alt kısmı da aynı şekilde yapıyorum. Ve diğer tarafa da aynı şekilde yapıp devam ediyoruz. İki tarafın köşelerini kenarlaştırdığımıza göre fırçamızı yıkıyoruz. Şöyle tekrardan kurutalım. Fırçalarımıza önem vermemiz gerekiyor. Özellikle e, bu boya konusunda. İçlerini siyaha boyuyoruz. Şöyle. Hızlı bir şekilde. Tamam. Boyadıktan sonra fırçamızı yıkayıp şimdi e, denizin deniz, denizin detaylarına geçelim. Şöyle siyahın tam fırçanın uçlarıyla değdirip, ama biraz ıslak yapalım. Gerçi ıslattım da neyse. Şöyle biraz siyah, biraz mavi karışımıyla şöyle yapıyoruz. Tam böyle dağın gölgesini veriyorum. Bunu yaparken fırçamızı çok bastırmamak gerekiyor. Şu boya. Şöyle. Tamamdır. Şimdi denize sarıyla, isterseniz beyazınız yoksa sarıyla şöyle köşeden köşeden köşeye dökülmüş sarı. Şöyle olaraktan hafiften böyle renk veriyoruz. Bunu suya karıştırınca defterin arka planı beyaz olduğu için tam şey olacak. Bakın. Şu an böyle oldu. Şimdi videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olmayı, kanala abone olmayı, kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Bay bay. Tabii ki de bu resimlerimizi e, izleyerek yapabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.